Arkadaşlar merhabalar. Ee, bugün birlikte Windows X P sistemini çökerteceğiz. Ee, nasıl yapacağız bu işi? Virtual Box adlı programla sanal bilgisayarda Windows X P işletim sistemini kuracağız. Ben otuz iki bit kuracağım çünkü benim bilgisayarımın işletim sistemi otuz iki bit olduğu için siz de işletim sisteminizin biti neyse ona göre kurun. Ee, öğrenmek için ise başlattan bilgisayara sağ tık yapıp özelliklerden buradan sistem türünden öğrenebilirsiniz. Şimdi nasıl kurulumuna, nasıl kurulacağını öğretelim. İlk olarak Windows X P'nin, e, internetten bitinize göre indiriyorsunuz. Türkçe olmasına özen gösterin. E, yerel disk C önemli silinmeyenler. Ben buraya kaydetmiştim. E, şimdi I S O dosyasını, e, çalıştıracaksınız. Fakat I S O dosyasını bu hale nasıl getirecek, getireceğim derseniz, e, Daemon Tools, e, programıyla olacak bu iş. İki kere tıklıyoruz. Bu hatayı veriyor. Ve şurada üç, beş saniye bekletiyor bizi. Sonra kapata basıyoruz. Ve görmüş olduğunuz üzere imajı ba-, kendi kendine bağlıyor. İmajı bağlaması uzun sürmüyor. Çünkü dosya boyutu bayağı düşük. yedi yüz megabayt kadar X P'nin. Ee, sonra bu şeyi kapatıyoruz ve hangi yere kurduğuna bakacağız. Ee, buradan yerel disk C değil de bilgisayara girelim. Ee, görmüş olduğunuz üzere aşağıda bir sürü, e, ROM yeri var. Bu ROM yerine M'ye kurmuş yani. M'yi aklımıza tutacağız arkadaşlar. Sonra yeni diyelim. Buradan ismini mesela, mesela şöyle, şöyle şekil şukul bir şey yapalım. Sonra buradan, e, işletim sistemini Windows yapacağız. Sonra buradan X P seçeceğiz. Buradan bu RAM yeri arkadaşlar. Buradan RAM'inizi ona vereceksiniz. O yüzden, e, benim mesela şöyle versem sanal bilgisayar uçar. Ama benim bilgisayar çöker, anlatabiliyor muyum? O yüzden şu yarıyı geçmeyin. Ben yarıyı değil de şöyle bir şey vereceğim yani. Az vereceğim. RAM'e o kadar fazla vermeye gerek yok arkadaşlar. Fazla bir şey yapmayacağız çünkü. Oluştur. E, dosya boyutu demiş arkadaşlar. E, en az bir buçuk gigabayt yapmanız gerekiyor. bir buçuk gigabayttan, e, fazla için şöyle, şöyle bir şey yapabilirsiniz. iki on beş idealdir arkadaşlar. iki terabayta kadar veremiyorsunuz. O bizim sanal olan disk. Onu boş verin. O oluştur diyelim. Görmüş olduğunuz üzere şu an oluşturdu. Ama sonra buradan başlat seçeneğine basıyoruz. Ve buradan ilk başta aklımızda tutmamız gereken şeyi dedim, demiştim ben size. M'ydi bizimkisi. M seçiyoruz. Sonra başlat'a tıklıyoruz. Ve görmüş olduğunuz üzere, e, buradan da tam ekran yapacağız.
Buradan Windows'un kurmasını bekleyeceğiz. Görmüş olduğunuz üzere ekranımız geldi. Windows kur ekranımız. Ee, sonra burayı ben durduracağım videoyu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi ee, böyle bir ekran geliyor karşımıza. Ee, bu ekran geldikten sonra ne yapacağız derseniz basit, bekliyoruz. Buradan bizde dediği şey, seçili ögede Windows X P'yi kurmak için Enter'a basın. Bölümlenmiş alanda bir bölüm oluşturmak için C'ye basın. Seçili bölümü silmek için D'ye basın. Silmek için arkadaşlar D, D, Delete'nin D'sine basacağız. Ee, bölüm oluşturmak için C'ye. Yani zaten bunu bölümleyemeyiz arkadaşlar. O yüzden biz seçili ögeye X P kuracağız. Direkt Enter'a basıyoruz. Ee, şu hı-, hızlı biçimleri kullanabilirsiniz. Çünkü hiçbir dosya yok arkadaşlar. Yani içlerinde hiçbir dosya yok. Devam diyelim. Buradan Enter devam diyelim. Ve biçimlendirmesini çabuk bir biçimde yapacak arkadaşlar.
Ya burada videoyu hızlandırırım ya da gerek duyar mıyım bilmiyorum ama ya hızlandırırım ya da keserim zaten. Bundan sonra arkadaşlar hiçbir tuşa basmayacağız. Ee, eğer basarsak başa dönüyor kurma işlemi. Yani şu an bassanız bir şey olmaz da. Ee, ön, e, bu bilgisayar kendini, yani bilgisayar, sanal bilgisayar kendini yeniden başlatacak. Yeniden başlattıktan sonra ön yükleme için bir tuşa basın deyince, e, o gene ön yüklemeye alacaktır arkadaşlar. Siz orada hiçbir tuşa basmayacaksınız ki ön yüklemeye geçsin. Bu hataya düşenler olursa yani bu yüzdendir. O yüzden kuramayabilir sistemini. Ve kendinize Windows X P kurmak istiyorsanız, e, flash belleğinizi veya C D, C D'nizi bootlamanız gerekiyor. E, bootlamadan olmuyor. Yani direkt Windows yedi, Windows on veya Windows sekizde, e, kurar gibi kuramıyorsunuz Windows X P eski bir sistem olduğu için. E, uyumlulukla da çözecek bir iş değil. O yüzden bunu, e, bootladıktan sonra işte F on iki ekranında mı ne, işte oradan sizin neyse oradan yapabiliyorsunuz. Ama ben X P kurmak istemem. Yani bilgisayar hızlanır mı? Hızlanır ama yani bana göre eski sürüm olduğu için çoğu şeyi açmayacak ve o yüzden bana gereksiz geliyor.
Evet arkadaşlar, e, öyle bir ekran gelmişti. Gördünüz mü bilmiyorum. E, şimdi hiçbir tuşa basmayın. Hiçbir tuşa basmayın gerçekten. Evet. Görmüş olduğunuz üzere X P açılıyor. Böyle şu güzel X P açılıyor arkadaşlar. Evet. Faremiz biraz kasıyor sanki.
Düzelecek misin kardeşim? Tamam. Düzeldi gibi. Evet. Düzeldi. Burada Windows yükleniyor diyor. Ee, şu an burayı full durduracağım. O yüzden gidin. Ya zaten gitmeyin yok. Ben gideceğim. Bu kendisi işte kurulum yaklaşık alan diyor. otuz dokuz dakika diyor. Bu kadar beklesem zaten video bir saate çıkar. Her neyse, ben durdurayım videoyu. Bu kurunca tekrar devam ederiz. Arkadaşlar merhabalar. Ee, devam ediyoruz ama tekrar bir araya gireceğiz. Ee, şimdi on altı dakika kaldı diyor görmüş olduğunuz üzere ama yani orada zaten yaklaşık otuz dokuz dakika falan diyordu da kırk dakika diyelim. Şimdi on beş dakika, yani yarım saat geçmedi arkadaşlar. Şu an kaç dakika? beş altı dakika falan geçti. Yani böyle azalıyor arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere. Yani görmüş olduğunuz üzere bir dakika olmadan on dört dakikaya düştü. Aslında videoyu, e, hızlandırabilirdim ama gerek duymadım. Böyle bir şey yapmak daha mantıklıydı. Daha demin, e, C M D işletim komut sistemi geldi galiba. Daha demin ben öyle şey yaptım. Fark ettim. Farklı bir şey de olabilir. Bilemiyorum. Şimdi tekrar durduracağım arkadaşlar. Sonra tekrar devam ederiz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, üç dakika gibi bir zamanı kaldı dedi. Bu üç dakika gibi zaman, e, aşağıda görüyorsunuz zaten saat var. Be-, belki de göremiyorsunuz, bilmiyorum. Belki de zoomlamışımdır. E, şimdi bu on dakika falan sürdü arkadaşlar. Evet. on dakikada Windows X P'yi nasıl kurduk dersiniz. Çünkü iki gigabaytlık bir yer yaptık. Burada da hiçbir tuşa basmayın arkadaşlar. Basarsanız gerçekten tüm yaptığınız şey, anladınız mı? Yani gidiyor. Şimdi, e, kurduk arkadaşlar. Hmm, şöyle mikrofon gel buraya. Hı. iki gigabaytlık bir alan kurduk X P'de. Bu iki gigabaytlık alana ne yapabilirsiniz? Çökertmek için bu ne diyor? E, çözünürlüğünü değiştir. Tamam. Tamam. Oh, çözünürlüğü kendi kafana göre yap. Bana danışan yok zaten. Ben sadece tamam diyeyim. Evet, sadece yani X P'yi kullanabilirsiniz. İster kullanın. İsterseniz mesela acaba bu virüslü mü deyip yani denemek amaçlı programları, e, buraya atabilirsiniz. Çok rahatlatıyor sizi. Abi çok güzel bir sesi var ya. İşte bu. Thank you very much. İleri. Şimdi değil. İleri.
Bağlan. Evet, bu bilgisayar bir yerel ağ veya ev ağı üzerinden bağlanacak. Bu bilgisayar in-, internete yok. Evet. İleri. Hayır, şu an değil. İleri. Adınız Ahmet. İleri. Ve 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 işte işte abi muhteşem bir ses şu ya. Abi çok efsane bir ses. Ben Windows, evet, X P ile başladım. Windows yani kullanmadım ama böyle Windows'ta ilk, yani kullandım ama kendi bilgisayarım olarak kullanmadım. O yüzden ilk Windows'u X P ile tanıştım. Kendi bilgisayarımda ise Vista ile başladım Windows bilgisayar kullanmaya. Evet. Fazla lafı uzat. Ula Ahmet'e koya koya kurbağayı mı koydunuz? Tüh, Allah cezanızı vermesin. Terbiyesizler. Evet, görmüş olduğunuz üzere muhteşem bir bilgisayar. Çökerteceğiz az sonra, o yüzden birazcık oynayabiliriz. Evet, internete bağlanıyor mu diye deneyelim arkadaşlar. Hop, kendisi bağlandı zaten. Evet. Buradan bir Facebook yazalım. Tıklayalım. Ee, direkt zaten evet, görmüş olduğunuz yere bağlandı. Fakat e, girmeyeceğim. Ee, on dakikada kuruyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere bayağı eski. Yani şu Explorer'ı güncelleyin ya da direkt Chrome indirin yani. Bunu kullanmayın arkadaşlar. Harbiden kullanılmaz bu bak. Aslında X P de güzel ha. Ben indirsem mi acaba? Şuradan özellikler, görünüm değil, ayarlar. Bunu fazla büyütmeyin arkadaşlar. Sonra bak bok oluyor. Gördün mü? Kaçıyor aşağı bir yere. Gördüğün gibi kaçtı. Bu böyle kalsın. Ee, istediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz işte. X P'de böyle bilmeyenler tanımış olabilir. Ee, işte şey yapacağız. Ee, buradan mı yapılıyordu? Evet, gelişmişe gelelim. Allah Allah. Şey burada olması gerekiyordu ya. Özelliklerin. Her neyse. Boş verelim arkadaşlar. Sağ tıklayıp buradan özelliklere girelim biz de. Görmüş olduğunuz üzere üç yüz elli iki megabayt RAM var. Sonra ee, belgelerimde miydi? Yok, bilgisayarımdadır. Dur, bilgisayarıma tıklayalım. Ee, yerel disk C'ye girelim. Burada içeriği göster diyelim, gösterteyelim.
E, buranın şeyini merak ettim gerçekten. Özelliklere gir. Evet, görmüş olduğunuz üzere e, iki virgül on üç toplanmış kapasitesi. bir yetmiş sekiz kullanılmış sistemle üç yüz altmış megabaytı bize bırakmış. İyi, gene üç yüz altmış megabayt'a güzel virüsleri indirebilirsiniz. Fakat şimdi arkadaşlar sizlere direkt kökten çökerteceğim. Çalıştıra girin ve buradan C M D yazın. Sonra komutumuz şöyle: C D, tamam mı? C iki nokta ters slash, yani alt G R ile e, soru işaretine basacağız. Sonra e, Windows Windows ters slash C System otuz iki, sonra Enter, del boşluk yıldız Enter, evet, E'ye basıp boşluk Enter, yani o yıldız. Evet, görmüş olduğunuz üzere siliyor. Erişim engellendi diyor ama erişim maalesef engellenmedi. Görmüş olduğunuz üzere çökmeye başladı. Şunu bir bilgisayarı kapata tıklayalım. Yeniden başlat. Ve işte son söz, yani son dediği şey bu. Başka bir şey diyemeyecek çünkü. Bir de profesyonelmiş yani. Ekranın dışına çıkmayalım lütfen. Lütfen. Aha. Şimdi açılıyor. Fakat gene bir şeye basmayacaksınız. Görmüş olduğunuz üzere e, başlatılmadı diyor. Kopyasını alın, yeniden yükleyin diyor. Yani hal nokta D L L nokta diye bir dosya yokmuş. Fakat ben sadece bu hal dosyasından olduğunu sanmıyorum. Farklı bir dosya da eksiktir yani. O yüzden başlatılmıyor olabilir. Evet, şimdi e, şuradan artık bu girilmiyor yani. Basmayacağım kardeşim. Şu an şey açık yani. Bizim dosya. Şşş.
Heh, kapat şöyle. Makinenin gücünü kapat. Okey. Kapan. Heh, tamam. Şu an X P'mizi silsek de çalıştırsak da bir işe yaramaz. Tüm dosyalarını da sil kardeşim, tamam. Evet arkadaşlar, şimdi ee, şunu çıkartalım. E, işlemimizi sonlandırıp videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Umarım e, sanal bilgisayar oluşturmayı anlamışsınızdır. E, bilgisayarı nasıl çökerttiğinizi anlamışsınızdır arkadaşlar. Mesela ben şimdi buradan C M D'ye yazıp aynı komutları buraya yazarsam bu da çöker arkadaşlar. Yani, e, gidin bunu bence ben deneyeceğim de internet kafede deneyeceğim arkadaşlar. Bu komutları yani pek kişi bilmez zaten. Ben de videodan öğrendim. Pek kişi bilmez. Bir deneyin, belki e, dayak yemezsiniz. Abi ne oldu filan dersin yani. Sonuçta her dakika sizi izlemiyor yani adam. O sırada iki dakikada yazarsın. Ben tabii şimdi yazmayayım. Yanlışlıkla enter'a falan basarım. O yüzden e, sevmediğiniz e, kişilerin internet kafesi varsa gidin oradaki bilgisayarları çökertin. Çok güzel bir taktik. E, ama umarım dayak yemezsiniz. Her neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. İyi günler. Bay bay.